Norwegian Spirit gemisiyle gittiğimiz Güney Kore, Japonya turumuzda ilk gün sabahın erken saatlerinde başkent Seul'ü gezmeye başladık. Buncheon Hanok sokaklarındaki geleneksel Kore evleri tamamen butik oteller olarak hizmet veriyor. Her turist grubunun mutlaka gördüğü bu sokaklarda sabahın ilk ziyaretçileri bizdik. Hemen yakınındaki Gyeongbokgung Sarayı'nda asker değişim törenini yakaladık. Dağın eteklerinde şehrin en büyük sarayının avlularında bolca fotoğraflar çektik. Geleneksel Kore kıyafetleriyle gezen turistlerle ortam ayrı bir renkli ve şenlikli. Myeongdong pazarında bolca ünlü Kore güzellik ürünlerini alıp dağıldık dört bir tarafa. Açılan sokak lezzetleri tezgahlarında envai çeşit lezzetler bizi bekliyordu. Ama grubun çoğu Kore lezzetlerini restoranlarda yemeyi tercih etti. Öğleden sonra on iki gün kalacağımız gemimize giriş yaptık. Ertesi gün iyice dinlenmiş olarak öğlen saatlerinde Güney Kore'nin en popüler adası Jeju adasındayız. İlk durağımız beş bin yıl önce oluşmuş volkanik bir krater olan Saeungsan Sunrise Peak noktası. Grubun çoğu aşağıdaki manzaranın keyfini çıkartırken biz küçük bir ekip olarak otuz dakikalık bir tırmanış ile kraterin muhteşem fotoğraflarını çektik.
Sonraki durağımız ise ülkenin kültür mirası listesinde yer alan deniz kadınlarını görmek.
The chanting incantation comforts the Haenyo's hard life.
Bu güçlü ve güler yüzlü teyzelerin enerjisi bizi başka boyutlara taşıdı. Kabuklu deniz ürünlerini ikram ettiler ama pek damak tadımıza uygun değildi maalesef. Akşama doğru adanın en kalabalık Dongmun Market'te alışveriş molası verip geminin konforuna geri döndük.